Dayısının yeğeni hala gelmedi. Hey korkak! Gidip getireyim mi onu? Sen sesini çıkarma. Buna izin vermiyorum. Saçmalık.
Abi, kiminle konuşuyorsun?
Hı. Aa, kimseyle yok bir şey canım.
Tercihlerimi beğenmediği ortada. Beni de götürmesinin anlamı ne? Ama ben o şapşal için gitmiyorum zaten. Barkat'a eşlik etmek için gidiyorum.
Barkat döndüğünden beri kayınvalidemden tek duyduğum Barkat, Barkat, Alya, Alya. Başka bir şey söylemiyor. İkimiz de resmen defterden silindik.
Göreceğiz ucuz şey, göreceğiz. Kayınvalidemin partilerini kimse bizden iyi organize edemez. Değil mi?
Evet canım, bu doğru.
<laughs> Söylesene Suraya Hanım, parti için ne düşünüyorsun?
Baba, kimse annemizden daha iyi parti organize edemez. Ben bile nasıl parti verileceğini ondan öğrendim.
Ben de öyle. <laughs> O yüzden annemiz bu defa rahatına baksın diye düşündük. Parti için ne gerekiyorsa bunu biz yaparız.
Alya hayatım, sen bana yardım eder misin? Partiyi birlikte düzenleyelim. Holi için hazırladığın eğlence o kadar çok beğenildi ki herkes beni arayıp teşekkür etti. Tek tek tebrik ettiler.
Ha, elbette yenge. Tabii ki yardım ederim.
Anlaştık, güzel.
Allah'ım, o aptal dışarıda sabrını tüketmiş olmalı.
Bu kadarı da fazla. Hiç mi saatten haberi yok bunun?
Yengem giyiniyor olmalı abi. Biraz sabırlı ol lütfen.
Özür dilerim Barkat.
Yengem bana bir iş verdi ama birazdan gelmiş olurum.
Gitme, bekle.
Hemen dönerim.
Ben de gidip yengeme yardım edeyim o zaman.
Hayır, sen bir yere gitmiyorsun.
Neden?
Ee, sen de eve dönersen alışverişe kimle giderim ben, değil mi? E, sahi sen ne alacaktın?
Özel bir şey yok. Aslına bakarsan alışverişe çıkmayı düşünmüyorum abi. Bir şeye ihtiyacım yok.
Ama ben seni götürmek istiyorum. Kardeşimi şımartma hakkım yok mu benim yani? Söyle şimdi, ne istiyorsun?
Hmm, birkaç parça kıyafet, bir de ayakkabı. O kadar.
Merhaba korkak çocuk. Şartlar bundan daha iyi olamazdı. Bir şey eksik sadece. Neymiş o? Senin...
मन को बहलाए बहकाए कोई ख्वाहिश खाम खा, पलकों पे आए सपनों की क्यों बारिश खाम खा।
कभी जो था मेरा दिल हुआ गैरों में शामिल रहता है कहाँ, अभी से हाल है ऐसा, ना जाने होगा कैसा जो ये हो गया।
जब भी लाएगी जिंदगी खुद उसको ढूंढ के, पहचानेंगे हम एक पल में आंखें भी मूंद के।
जहाँ कोई रंजिश ना हो, जहाँ की बंदिश ना हो, होगा इश्क वो। ना हो कोई उम्मीदें, कोई भी शर्तें ना हो, होगा इश्क वो।
Olmaz yenge, öne sen geç.
Abin de ben de senin önde oturduğunu görmek isteriz. Geç hadi.
Ne yapıyorsun abi? Ben gidip yengemi alayım hemen, tamam mı?
Hiçbir yere gitmiyorsun. Geciken o. Gelmek istiyorsa bunu kendisi yapsın. İstemiyorsa eve döner.
Barkat, havalandırma açık değil mi?
Evet yenge, klima en soğuk ayarda.
Öyleyse arabanın içi niye bu kadar sıcak?
Biliyorum. Abim şu an burnundan soluyor çünkü.
Asabi çocuk.